Alo Levent.
Alo, Suat?
Odama uğrayabilir misin Zenan?
Şimdi olmaz, hasta bekliyorum.
Şimdi gelemem Levent, hasta bekliyorum.
İyi ama ilk boşlukta gelmelisin. Düğün tarihini ve yerini belirlemek gerekiyor artık.
Boşluk bulmam zor oluyor. Biliyorsun şu an yarışmadayız.
Evet Suat, bu yarışma çok önemli. Biliyorsun cerrahi bir değerlendirme.
Evliliğimiz de önemli Zenan. Cerrahi bir durum değil belki ama önemli.
Bak, yarış bugün bitiyor. Akşama konuşuruz, olur mu?
Peki.
Düğün için tarih almamız gerekiyor. Yeri kesinleştirmemiz gerekiyor. Ama Ela ortada yok. Sürekli benden kaçıyor. Şimdi bir de yarışma sevdasını hastanede yaşamaları çıktı.
Hayır, Zenan da öyle. Ya hiçbir şeyle ilgilenmiyor. Bense ailemin katılmayacağı bir düğünü organize etmek için uğraşıyorum. Ama o yarıştan başka hiçbir şey konuşmuyor.
Ela'nın bana söylemediği bir şey var sanki.
Ha Zenan'ın da bana. Ya sevgililerimize ne oluyor böyle?
Evlilik öncesi sendrom falan olabilir mi?
Ha, bilmiyorum ki Levent. Bu nasıl sence?
Çok mu süslü sanki?
Tamam, doğru. Zenan süslü şeylerden hoşlanmaz.
Evet.
Bu?
Düğün mekanı. Nasıl?
Bilmem. Küçük gibi mi biraz? Hale bak ya. İki adam düğün organize ediyor.
Bir hafta oldu.
Biliyorum.
Kararını verdin mi?
Evet. Suat'a bugün açıklayacağım. Ve anne olmaya hazır olmadığımı söyleyeceğim.